Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yorumlarda en çok gelen ve e, bayağı bir sizin kafanızı karıştıran birkaç soruya cevap vereceğim. Zeynep bana soruları soracak sağ olsun. Ben de size buna göre yardımcı olacağım inşallah. E, bunun cevabını hemen evet ya da hayır demeden biraz açmamız lazım. Birincisi, okulunuz hangi okul bence çok önemli. Çünkü Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi ya da İmam Hatip Lisesi veya özel okul. Bunlardan birisine gidiyorsunuzdur hepiniz. Haliyle bunlardan aldığınız eğitim devreye giriyor arkadaşlar. Ben öğrencilere şu soruyu soruyorum, kendi öğrencilerime. Size de sorayım, siz ona göre karar verin. Okulunuzda matematik, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe gibi derslerden iki veya üç tanesini iyi anlatan hoca var mı? Örnek, fizik ve kimya hocamız çok iyi, matematik hocamız çok iyi, Türkçe hocamız çok iyi gibi birkaç branşla ilgili, özellikle mümkünse matematikle ilgili olumlu bir yorumunuz varsa bu hocalarınız sizin yükünüzü ciddi manada alacaktır arkadaşlar. Evet, okula gittiğiniz zaman büyük bir vakit kaybı görünebilir, buna katılıyorum ama diğer taraftan da bu hocalar size düzenli bir şekilde T Y T ve A Y T anlatacağı için sizi yukarı çekeceklerdir. Böylece evde yapacağınızın çalışmanın bir kısmını bu hocalar yükleneceği için size soru çözmek kalır. O yüzden düzenli ders çalışmanıza katkıda sunacak şekilde anlatım varsa bence okulla devam edebilirsiniz. Bir de boş derslerde soru çözme imkanınız olur. Bunu da bence es geçmeyin. Ancak okulunuzda ciddi bir eğitim öğretim problemi varsa, hiçbir dersten faydalanamıyorsanız evet, burada açık lise düşünülebilir arkadaşlar. Yalnız şöyle bir e, handikapı var, onu söylemem lazım. Açık liseye gittiğiniz zaman kendiniz ders çalışacaksınız, kendi planınızı kendiniz oluşturacaksınız ve sorularınızı soracak insan bulamayacaksınız. Bu yüzden tabii ki özel ders veya kunduz gibi işte o tarz programlar devreye giriyor. Bunlarla ben hallederim ya da işte ben YouTube'dan anlarım hocam ya da ben kendi programımı kendim hazırlarım diyorsanız açık liseyi gözü kapalı tercih edebilirsiniz. Yoksa kendi programınızı kendiniz oluşturamıyorsanız, eğer benim birkaç insan görmem gerekiyor arada diyorsanız, ben ortamda ders çalışma ortamı olsun olmasın olumlu etkileniyorum ve bu bana pozitif moral verdiği için ders çalışmamı daha iyi etkiliyor diyorsanız, bütün bu şartlar devre dışı kalacağı için, evde yalnız başınıza, tek başınıza olacağı için bunu bir düşünmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. O yüzden bütün bu sorduğum sorulara olumlu veya olumsuz cevap vermenize göre açık liseye geçin derim veya geçmeyin derim.
Evet, kanalda arkadaşlar gerçekten çok fazla oynatma listesi var ve hepsi çok faydalı. Şimdi böyle olunca hangi birinden nasıl faydalanacağım sıkıntısı oluyor. Ben bunu aslında bu sıkıntı değil, güzel bir dert, onu da söyleyeyim. Çünkü var, varı değerlendireceğiz biz. Yok olsa daha büyük bir sıkıntı. Şimdi e, kanalda bin tane video var arkadaşlar. Tabii bunların hepsini öyle izlemek mümkün değil. O yüzden seçimler yapmak lazım. Ben şöyle ayırıyorum. Eğer netleriniz yirmi beş veya daha altındaysa sizin matematikle ilgili belki probleminiz yoktur ama gelişime e, açık olmanız gerektiği için gelişmeniz gereken tonlarca yer vardır. O yüzden ben öğrencilere şunu öneriyorum. Bir, T Y T oynatma listesi ve A Y T oynatma listesi, bir de geometri listesinin lütfen P D F'lerini indirin. Belki her videoyu izlemeniz gerekmez ama alırsınız P D F'i, bir soru bankası gibi düşünürsünüz. Hızlıca tararsınız. Orada muhakkak takılacağınız yerler olur. Açarsınız o videoyu ilk başta izlersiniz. Zaten şunu fark edeceksiniz. Videoyu izlerken benim genelde aldığım yorumlar, hocam ben burayı bilmiyormuşum, biliyormuşum zannediyormuşum. Ya da bazı eksiklerim varmış, onu fark etmemi sağladı. Böylece aslında konu anlatımlarından da çok ciddi faydalanacağınızı göreceksiniz. Genel olarak birçok öğrencinin aslında konu eksiği var. Sadece konu eksiği olmadığını zannediyor. O yüzden bunu önce bir halledelim lütfen. Ee, sene sonuna bırakmayalım, Mart Nisan'a bırakmayalım. Konu kısmını ben güzelce benden halletmenizi ilk önce biraz soru çözümüyle sonra dinlemeyle tavsiye ederim. Gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşamada bir soru bankanız olması gerekiyor. Soru bankanız olması... <laughs> İkinci aşamada soru bankanızı zaten önerilerimde bulundum, tavsiyelerde bulundum. Bu düzeyinize göre bir soru bankası çözdükten sonra artık kanalın ikinci aşaması olan tekrarlıyorum kısmına geleceğiz. Tekrarlıyorum bu sene yeni başladığım bir seri. Ara bir seri arkadaşlar. Burada ne aşırı zor ne de aşırı basit sorular olacak. Biraz sizin gelişmenize katkıda bulunacak olan orta düzey sorular olacak. Kesinlikle bunu bir tane soru bankası çözdükten sonra çözmenizi isterim. Tekrarlı yorumlardan sonra diğer bir video serisi, o da kazandıran yorumlar. Kazandıran yorumlarda düzeyi biraz daha yukarı çıkarıyoruz. Ara ara da bayağı yukarı çıkarıyoruz. Ama genel olarak o da bizi çok aşırı derecede zorlamayacak, bazı yerlerde katkıda bulunacak e, sorular. Tabii bu arada <laughs> birileri de geçtiği için. E, sonra arkadaşlar kazandıran yorumlarda zaten geliştiğinizi göreceksiniz. Bunlar da özel isteğim sizden. Soruları çözseniz bile hızlı modda bir soruları benden de dinlemeniz. Çünkü benim orada farklı bakış açılarıma şahit olacaksınız. Ya da bazen de aa hocayla aynı düşünüyormuşuz diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar geleceğiz çoklu yorumlara. Çoklu yorum ve bir soru yorumlar benim en önemsediğim seri.
Çünkü çoklu yorumda belli bir düzeyin üstünde, bir soru yorumda da çok daha o düzeyin üstünde yorumlar yapacağız. Bunlarda bazen çok zorlanacaksınız. Bazen hiçbir şey anlamayacaksınız. Ee, ama bunları da kesinlikle çözmenizi ve izlemenizi istiyorum. Peki hangi aşamada? Konuyu bir kere bitirmiş olacaksınız. Tekrarlıyorum veya kazandıran yorumlardan bir tanesini bitirmiş olacaksınız. Soru bankanızı zaten çözmüş olacaksınız. Bundan sonra bunlara geçebilirsiniz. Bunları çözebilirsiniz. Ama şunu da belirtmem gerekiyor. Bu seriler biraz üst düzey yorumlar içereceği için her zaman o kadar kolay gelmeyecek. Lütfen moraliniz bozulmasın. Benim orada söylediğim farklı yorumlar, farklı bakış açıları muhakkak sizin zihninizde yer edecek ve uzun vadede çok ciddi katkısı olacak. Bu yüzden de bazılarında hiçbir şey anlamadığınızda lütfen oranın açık olmadığını düşünmeyin. Orası için yeterli seviyede olmadığını görmeniz yeterlidir. Ne yaparsınız? Ya oynatma listesinde bir yere kaydedin ya da bir yere not edin, sonra muhakkak dönün. Belki üç ay sonra döndüğünüzde aslında o anlamadığınız yorumu anlayabildiğinizi ya da kendiliğinizden onu yaptığınızı fark edeceksiniz. Bu şekilde bu serileri bu sırayla izleyebilirsiniz. Bir de biliyorsunuz ben üç D yayınlarının soru bankalarını çözüyorum. T Y T matematik, A Y T matematik, bir de A Y T geometri. T Y T matematik genelde ikinci kitap düzeyinde, A Y T matematik de ikinci kitap düzeyinde uygun kitaplar. Eğer kanaldan ciddi manada faydalanmak istiyorsanız ben üç D'yi hep öneriyorum. Neden? Ben genel bir mantık kuruyorum arkadaşlar. Konu anlatım yapıyorum, soru çözüyorum, üzerine işte bu yorum sorularını yapıyorum ve soru bankası çözüyorum. Normalde bu imkana herhangi bir yerde sahip olmanız çok zor. Çünkü bir hocadan siz sadece konu dinliyorsunuz. Bazen de size sadece soru çözüyor. Ama düşünsenize hem anlatım yapılıyor, hem soru bankası çözülüyor, hem bir de yorum soruları çözülüyor. Yani aslında ben size kendi mantığımı aktarıyorum. Siz kendi düşünce becerinizle benim yorum becerimi birleştirirseniz gerçekten iki bin yirmi birde çok zor bir sınav olmasına rağmen faydalanan öğrenciler olduğu gibi siz de eminim faydalanacaksınız. Yalnız dediğim bu konsepte ilerlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Ee, aslında hemen hemen bütün konuları fasikül olan e, kitaplar var, yayınlar var, çap gibi. Bir de sadece belli konularda fasikülleri olan var, acil ve apotemi gibi. Ben burada düzeyi önemsiyorum. Eğer matematik düzeyiniz çok yüksek değilse, zamanınız varsa bence burası çok daha önemli. Zamanınız varsa evet fasikülle gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada çok daha derinlemesine incelenir. Ama dediğim gibi üzerine ısrarla vurguluyorum. Zaman burada önemli. Çünkü sadece matematik dersiniz yok. Eğer zamanınız yoksa aslında konu anlatım videoları izliyorsunuz. Hocalarınızdan izliyorsunuz. Soru bankaları çözdüğünüzde de belli bir aşamaya gelirsiniz. Ancak düzey fark etmeksizin limit, türev, integral için herkes fasikül çözmek zorunda. Bu fasikülleri de daha öncesinde önerdim. Düzeyinize göre eğer kolay orta istiyorsanız köşe bilgi, sonuç, çap.
Ee, benim seviyem fena diyor, değil diyorsanız acil veya apotemi, ama seviyeniz fena değilse benim ilk önceliğim açıkçası apotemidir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Evet, son zamanlarda bu üç soru çok fazla geliyordu arkadaşlar. Bundan sonrasında da yoğunluklu gelen sorularınıza bu şekilde ara ara cevap vermeye çalışacağım. O yüzden de yorumlarda sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Muhakkak ben onları kale alıyorum ve biriktiriyorum. Devamlı da işte bu şekilde size yardımcı olacağım. Hemen şunu da belirteyim. on ikinci sınıf konuları gerçekten A Y T için çok önemli olduğundan dolayı onlarla ilgili yorumlarımı biraz öne aldım. Bu yüzden de fonksiyonlar, analitik geometri, logaritma ile ilgili tekrarlıyorum, serileri çekeceğim. Bunlarla ilgili bildirimleri açık tutun. Geldiği zaman da muhakkak izleyin arkadaşlar. Bunu da son olarak böyle hatırlatmış olayım. Diğer yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.